Uçan Kuş TV ekranlarından herkese selamlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ramazan ayının ümmetimize, ülkemize ve tüm insanlığa barış, huzur, mutluluk ve esenlik getirmesini Rabbimizden niyaz ediyorum diyelim. Profesör Doktor Caner Taslaman hocamızla beraberiz. Nasılsınız hocam?
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın Fatih'ciğim?
Sağ olun hocam, teşekkür ediyoruz. Ramazan ayında burada olmak, bunları konuşuyor olmak, hem bilgimizi hem de duygusal ve ruhsal yönden kendimizi arttırmak gerçekten huzur verici.
Allah'a şükürler olsun bizi Ramazan'a kavuşturduğu için, böyle güzel programlar yapacak imkanı verdiği için. İnşallah faydalı olur bu program, biz de seviniriz.
İnşallah hocam. Bugün konumuz önemli. Hemen geçelim istiyorum. Şimdi İslam dini dendiği zaman ilk ana kaynağımız, temel kaynağımız Kuranı Kerim. Ve bununla beraber İslam'a yönelik olan eleştirilere baktığımızda da bu eleştirilerin en üst sırasında kadın konusu var. Dolayısıyla biz de Kur'an ve kadın ilişkisini konuşalım dedik ve buraya taşımak istedik. Şimdi sorumuz şöyle hocam. Kuranı Kerim malum biz insanlara hitap ediyor. Yani hem insanlara hem inananlara hitaplar var Kuranı Kerim'de. Kur'an'ın bu hitaplarında kadın ya da erkek diye bir ayrım görüyor muyuz? Yani Kur'an'ın hitapları ve dili erkek egemen bir dil midir diye başlasak.
Kur'an'ı bir kere okuyan bir kişi bile böyle bir şey olmadığını rahatlıkla anlayabilir. Yani Kur'an'daki anlatılan konulara bakalım mesela. Kur'an'da ne anlatıyor? Allah'ın varlığı anlatılıyor. Kur'an'ın en önemli mesajı Allah'ın tanıtılmasıdır. Allah'ın varlığı anlatılıyor, birliği anlatılıyor, merhameti anlatılıyor. Allah'ın bilgisinin sınırsızlığı, insanların dualarını işittiği gibi bir sürü husus anlatılıyor Allah'la ilgili, değil mi? Kur'an'daki 6000 küsur ayetten binlercesi Allah'la ilgili. Peki bunu şöyle diyebilir miyiz Kur'an? Yani erkekler için bir Allah anlatıyor. Kadınlar için anlatmıyor. Erkekler bakın böyle bir Allah var diye mi Kur'an anlatıyor? Yok, öyle bir şey yok. Ve Kur'an'ın yine yüzlerce ayetine dağılmış bir mesajı. Ahirette sorgunun, sualin olacağı, bu dünyada yaptıklarımızın ahirette karşımıza çıkacağı, ödül ve cezalandırmanın ahirette olduğu söyleniyor. Peki bu erkekler içindir, aman erkekler dikkat edin mi deniliyor?
Erkekler daha şanslı ya da kadınlar hiç imtihan olunmadan geçecekler falan diye böyle bir kurgu yok.
Hayır, hiçbir şey böyle bir şey yok. Yani erkekler için olan kadınlar için geçer. Yine Kur'an'ın binlerce ayeti kıssalarla alakalı. Allah bize tarih boyunca gönderdiği peygamberler üzerinden ve tarih boyunca yine insanlık tarihinde oluşan gelişmeler üzerinden mesajlar veriyor. Oradaki olumlu figürler, olumsuz figürler açısından mesajlar veriliyor. Peki bu mesajlar erkekler içindir diyebilir miyiz veya kadınlar için değildir?
Böyle bir şey diyemeyiz. Mesela Allah Hazreti İbrahim kıssasını ele alalım. Hazreti İbrahim ne yapıyor? <clears throat> Kavminin dinini terk ediyor, kavminin baskılarına rağmen. Bakın Allah rızası için gerekirse etrafınızdaki sosyal yapının size dayattıklarını reddetmeniz gerektiğini bir örneğini veriyor.
Tek bile olsanız değil mi? Çünkü İbrahim tek başına bir ümmetti diyor Kur'an-ı Kerim.
Tabii tek bile olsa. Elbette. Babasına da karşı çıkıyor ki babasına gayet güzel, efendi şekilde, yani güzel hitaplarını da Kur'an'da görüyoruz.
İhsanla yaklaşıyor.
Ama babası kendisini putperestleştirmeye kalktığında babasına da karşı çıkıyor.
Evet.
Gün geliyor ileride çocuklarından, ailesinden de vazgeçebileceğinin örneğini koyuyor. Yani Allah için gerekirse her şeyden vazgeçebileceğinin örneğini Hazreti İbrahim'de var. Şimdi bu erkekler için anlatılan bir şey diyebilir miyiz? Yok. Kadınlar için ne kadarsa erkekler için de o kadar. Yani Kur'an'ın en önemli bölümünü oluşturan Allah'ın tanıması, ahiretin tanıması, kıssalar gibi bölümleri. Bunlar hem erkekler için hem kadınlar için. Yani Kur'an erkeklere hitap ediyor demenin mantığı nedir? Yani bunu da anlamak zor. <clears throat> Gerektiğinde Kur'an sadece erkek vurgusu, sadece kadın vurgusu üzerine açıkladığı hususlar var ama bunlar Kur'an'ın %10'u bile değil. Yani %1'i, ikisi belki de. Mesela bir tane böyle erkek kadın ayrımı olarak vurguları ayetlerden bir tanesini anlatayım ki bu da aslında hani erkek olsun kadın olsun fark etmez anlamına adeta gelen bir ayet. Ahzab suresi 35. ayet. <clears throat> Allah şu kişiler için bir affedilme ve büyük bir ödül hazırlamıştır. Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar. İnanan erkekler, inanan kadınlar. İtaat eden erkekler, itaat eden kadınlar. Özü sözü doğru erkekler, özü sözü doğru kadınlar. Sabreden erkekler, sabreden kadınlar. Allah korkusuyla ürperen erkekler, Allah korkusuyla ürperen kadınlar. Sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar. Oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar. Namazlarını koruyan erkekler, namazlarını koruyan kadınlar. Allah'ı çok anan erkekler, Allah'ı çok anan kadınlar. Bakın yani imanla ilgili, amelle ilgili hususlarda bir bakıyorsunuz işte nasıl erkek için Allah bunların yapılmasını övüyorsa aynı şekilde kadınlar için de övüyor.
Hatta burada asıl bir fark olmadığını anlamıyor muyuz?
Tabii, tabii ki.
Yani tam aksine iman eden erkekler, iman eden kadınlar, Müslüman olan erkekler, Müslüman olan kadınlar. Yani ne biri fazla, ne biri yukarıda, ne biri az.
Tabii ki yani belli şeylerde ufak tefek farklılıklar var. Mesela kadınların ay başından sana sorarlar diyor. De ki mesela değil mi? Yani ay başı kadına mahsus.
İşte bu da aslında kadını ne yerebilecek olan bir şey, ne de erkeği yüceltecek olan bir şey.
Tabii. Yani böyle hani erkekle kadın için bir farklılığın olduğu tip böyle bazı düşünülse birkaç husus çıkar ama dediğim gibi bunlar Kur'an'ın %1-2'si değil. Yani Kur'an'ın ana mesajı iman kısmı, amel kısmı hepsi erkekler için olduğu gibi kadınlar için de geçerlidir ve Kur'an'ın mesajında şunu yakalamak önemli. Erkeklerle kadınlar Kur'an'da birbiriyle yarışan türler olarak değil, birbirlerinin tamamlayıcısı, birbirlerinin dostları olarak açıklanırlar. Bakın Tövbe suresi 9. sure 71. ayet.
İnanan erkeklerle inanan kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. Bakın. İnanan erkekler inanan erkeklerin dostudur demiyor. İnanan kadınlar inanan kadınlar dostu demiyor. Onlar da birbirinin dostu ama inanan erkeklerle kadınlar da birbirinin dostu. İyilik ve güzelliği belirlerine özendirirler. İyi ve güzel şeyler insanları yönlendirirler. Kötülük ve çirkinliği belirlenenden sakındırırlar. Namazı kılarlar, zekatı verirler, Allah ve elçisine itaat ederler. Allah bunlara rahmet edecektir. Allah güçlü ve hikmet sahibidir.
Çok güzel ayet değil mi hocam? Hem de ne mesajlar var, ne hikmetler var.
Ya işte kadınların
Yani burada mahremiyet <clears throat> konularından tutalım.
tabii.
Kadın erkek ilişkilerinin nasıl olması gerektiğini, hatta kadınlarla erkeklerin bir ilişki esnasındaki hedeflerinin, temel gayelerinin neler olması gerektiğini, ancak o dostluğun, kurulan bu bağın Allah'ın rızasını temele ve merkeze koyduğumuz zaman güzelleşeceğini, yürütülmesi gerektiğini ve onun da en sonunda da Rabbimiz nelerden ödül vereceğini de bahsetmiş.
Arapça dil bilgisi açısından bir şey belirtmekte fayda var. <clears throat> Bu Arapçada olduğu gibi birçok başka dünya dilinde de böyleydi. Yani Kur'an vahyedilmeden önce de bu böyle geçirildi. Diyelim şurada bir topluluk var. Erkek kadın karışık. Bunlar için kullanılan bir zamir var. Bir de burada sırf erkekler var. Onlar için kullanılan bir zamir var. Bir de burada sırf kadınlar var. Onlar için kullanılan bir zamir var. Şimdi Kur'an'da kullanılan fiiller mesela çekimleri erkek kadın karışık toplulukla sırf erkek topluluk için aynı.
Aynı.
Kadınlar için olursa bir ayrı belirtmek gerekirse orada farklı bir şey geçiriyor. O yüzden Kur'an'da geçen topluluklara hitapları bu sadece erkekler için düşünmek için gerek yok. Yani sadece erkeklerde vurgusu yoksa o karışık onlar için demektir.
Ki hocam hani Kur'an'ın en meşhur hitabı ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler ayeti.
Tabii. Tabii.
Şimdi bu ayete baktığımızda bu sadece erkeklere hastır. Dolayısıyla bu ayetlerin muhatapları erkeklerdir demiyoruz. Mesela ilk daha programımızda söylediğimiz Bakara 183'te Rabbimiz ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam. Ey iman edenler, oruç size yazıldı diyordu.
Tabii ki.
Ya buradan şunu diyemeyiz herhalde. Oruç tutması gerekenler sadece erkekler, dolayısıyla kadınlar tutması da olur diyemiyoruz.
Tabii ki.
Yine abdest ayetine baktığımızda mesela ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati faksul ilâ vucuhikum ve eydiyekum ilel merafik diye devam eden ayette de yine ey iman edenler dediği zaman işte sadece ey erkekler ya da ey kadınlar işte namaza duracağınız zaman deyip başlayan ve abdesti tarif eden ayetlere baktığımızda sadece buradan erkekler abdest almalı, kadınlar abdest almadan da namaz kılabilirler diyemiyoruz. Tabi Cuma'yı namazını farz kılan ayette de yine aslında aynı durum var.
Orada da kadın erkek ayrımı yok.
Evet.
Tabii.
Yani ya eyyühellezine amenu diye başlayan ayet izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'a. Cuma günü davet edildiğinizde, çağrıldığınızda fes'av ilâ zikrillah.
Şimdi aslında orada da kadın erkek ayrımı olmadığına ilgili <clears throat> hususu belirtirken kadınlarla ilgili başka bir husus da anlaşılacak. Bakın bırakın Peygamberimiz dönemini, Hazreti Ömer dönemine geliyoruz.
Hazreti Ömer dönemine geldiğimizde de şunu görüyoruz. <clears throat> Cuma namazında Hazreti Ömer bir şey söylüyor kadınlarla ilgili bir husus. Onu detayına girmeyeceğim. Bir kadın topluluktan kalkıyor, itiraz ediyor. Bu senin dediğin Kur'an'a aykırı. Kur'an'da böyle bir sınırlandırma yoktur diye itiraz ediyor. Ve aktarımlarda bu kadının boyu posu falan tarif ediliyor. Ve sonuçta kadının haklı olduğuna kanaat getiriliyor burada. Hazreti Ömer kendisini düzeltiyor. Şimdi bakın bu bir anlatımda, tarihsel anlatımda aslında kaç tane yanlış düzeltiliyor. Bir, kadınların cumaya gitmemesi. Sanki bir tek erkeklere farzmış gibi cumanın gösterip kadınların cumaya alınmaması ilgili bir şey burada düzeltme var.
Çünkü kadın cuma namazında.
Zaten Kur'an'da erkek kadın ayrımı yok.
Evet.
İşi gücü bırakıp camiye gidin diyor. Ve bu peygamber döneminde de gittikleri gibi Hazreti Ömer döneminde de gidiyorlarmış ki orada böyle bir itiraz var. İkincisi, kadınlar demek ki orada bir perdeyle falan da değil.
Direkt muhatap olabiliyorlar değil mi?
Saklı değiller. Niye? O zaman o kadının boyunu posunu aktarmanız mümkün değil. Demek ki o da gözüküyormuş. Üçüncüsü, kadının sesi duyulamaz, erkekler duymamalıdır şeklindeki bir zırva, yani bir uydurmayı da düzeltiyor. İşte kadın orada söylüyor, herkes de duyuyor. Birçok kimsenin de muhatap olduğu bir itiraz oluyor.
Şahit ol, evet.
Ondan sonra bir kadının ne kadar cesurca orada dinle ilgili bir hususta kalkıp itirazını o dönemin devletinin başına, halifesine dillendirdiğini görüyor.
Ve sertliğiyle tanınan bir halifeden, yani Hazreti Ömer'den bahsediyoruz.
Bakın bunu.
Sertliğiyle, otoritesiyle tanınan bir insan.
Tabii ya günümüzde bırakın devlet başkanına, millet caminin imamına bir şeyde itiraz edemiyor. <laughs> Yani o tip durum varken bir kadın kalkıyor orada devlet başkanına karşı bir o özgüvenle itiraz ediyor ve sonunda da haklı bulunuyor.
Evet.
Yani kadınların hem aktif olarak mescitte olduğunu, hayatta olduğunu ve kenarda böyle minör bir konumda değil, gereğinde kalkıp itirazını yapan, dillendiren, Kur'an üzerinden yapan, gerekirse o itirazına kabul ettirten bir konumda olduğunu görüyoruz.
Ben bu olaydan bir şey daha çıkartıyorum hocam.
Yani
Demek ki hutbeler hazır gelmiyordu. O toplumun sorunlarını dillendiren hutbeler var.
tabii.
Bir de bizde hep gelenekte hani hutbe verirken işte konuşmak haramdır, işte sessiz ol, sadece amin bile deme, işte imam hutbedeyken falan. Demek ki burada aktif bir hutbe var. Yani bir devlet başkanı hutbe verirken oradan bir kadın özgür bir şekilde, rahat bir şekilde ve kimse de hocam şu da var, onu ayıplamıyor. Yani şunu demiyorlar, işte sen kadınsın, otur yerine, işte sen koskoca Hazreti Ömer'den daha mı iyi bileceksin? İşte sen kimsin ki burada işte cennetle müjdelenmiş olan Hazreti Ömer gibi karşında işte dev bir şahsiyet varken işte sen niye muhalefet ediyorsun diye de o kadına bir çıkış yapmıyorlar.
Evet, yani buradan aslında anlaşılacak çok şey var.
Evet.
Diğer sorulara geçelim de uzatmayalım. Bununla ilgili tabii söylenecek çok şey var.
Evet hocam.
O zaman az önce Ahzab suresi 35. ayetten bir kesit almıştınız. İşte sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar, iman eden erkekler, iman eden kadınlar diye. O zaman şunu sorabilir miyiz? Erkeklerle kadınların farklı ibadetleri var mı?
Tabii erkeklerle kadına farklı ibadet olmadığı o ayetten de anlaşılıyor. Baktığımızda da bak ümmete böyle bir iddiada bulunan kimse olmadığını anlatıyoruz. Yani erkekle kadının bu kadar dine muhatabiyet açısından tabii ki bir biyolojik farklılıkları var. Ama dindeki muhataplıkları açısından bir farklılıkları varsa erkeğe şu kadar vakit namaz farz, kadına ayrı bir namaz mı farz? Böyle bir şey kimse iddia etmiyor. Oruç mesela şu anda tutuyoruz. Erkekler işte 30 gün tutsun, kadınlar 20 gün tutsun şeklinde bir şey mi var?
Elbette.
Değil mi? Böyle bir şey yok. Hacca erkek gitsin, kadın gitmese de olur şeklinde bir şey var mı veya tersi var mı? Yok. İkisi de burada muhatap. Zekat vermek, fakirleri gözetmekte bu erkekler baksın buna şeklinde bir ifade var mı? Hayır. Fakirleri gözetmek erkeklerin de kadınların da eşit sorumluluğu.
Ki az önce sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar demiştik.
Tabii yani içki, kumar, falokları ile ilgili yasaklar, ondan sonra adam öldürme, hırsızlık tipi yasaklar, insanların arasını bozmama, rüşvet vermeme gibi yasaklar. Bunların muhatabı erkek mi kadın mı? Hayır, hem erkek hem kadın. Evet. Yani teker teker saydığımızda dediğimiz gibi yani haramlar noktasında da, ibadetler noktasında da erkekle kadına bir farklılık yok. O zaman bu din gidip de erkeği muhatap almıştır, yok kadını almamıştır şeklinde bir söylemin burada ne kadar boş bir söylem olduğunu, yanlış olduğunu anlıyoruz.
Yani emirler ve nehiler tüm inananlar içindir.
Tabii.
O zaman Rabbimiz hitap ederken insanlara cinsiyeti üzerinden değil de şahsiyeti üzerinden kendisine muhatap almış oluyor.
Tabii ki.
Yani burada önemli olan erkek ya da kadın olmamız değil, Rabbimizin ilahi emirlerine ya da yasaklamalarına karşı ne kadar hassasız, ne kadar huşu içerisindeyiz, bunu aslında görmüş oluyoruz.
Elbette.
Zaten oruçta da, oruç ayetinde de az önce bahsettiğimizde en sonunda umulur ki takvaya erersiniz. Yani umulur ki sorumluluğunuzun farkında olursunuz. Yani bir Rabbimiz vardı. O zaman kim ne kadar takvalıysa, kim ne kadar sorumluysa Allah katında daha üstün olan odur diyebiliriz.
Evet.
Peki diğer bir algıya geçelim hocam. Genelde hep şöyle anlaşılmış. İşte İslam'a göre kadın sürekli evinde oturmalı, çalışmamalı, pasif olmalı. Yani okumasa da olur, okumasına da gerek yok. Hatta okumamalı. Evinde otursun, sadece çocuk baksın. Başka bir şey yapmasın. Bununla ilgili başka biliyorsunuz hurafeler de var.
Böyle kadınlar daha takva, daha dindardır falan gibi yanlış bir algı var.
Mış gibi, <laughs> evet evet. Böyle yaptığınız zaman işte sanki o kadın cennete daha layıkmış gibi, çalışan kadınlara göre daha layıkmış gibi bir algı var. Bu algı Kur'an'ın kendisinde gerçekten var mı?
Hayır, böyle bir algı Kur'an'da yok. Yani Kur'an'da kadınların çalışmaktan men edildiği bir iş kolu var mı? Bu soruyu soralım.
Yok.
Yani bir sektör yok, evet, hiçbir şey yok.
Yok hiçbir sektör. Kur'an yani kadının çalışmasını, erkeklerle aynı ortama girmesini engelleyen bir şey var mı?
Yani az önce erkeklerle, mümin erkeklerle mümin kadınların birbirinin dostu olduğuyla ilgili bir ayet okudunuz.
Tabii tabii. Yani ha birbirlerine merhaba bile diyemeyecek. Yani yan yana gelmeleri yasak olan iki dost düşünülebilir mi? Sonuçta Kur'an'da böyle bir yasak yok. Bir şeyin yasak olmaması Kur'an'da olabileceği için zaten yeterli. Başka bir şey aramaya gerek yok. Ama bir de buna ilaveten Peygamberimizin dönemini aktaran kaynaklara bakalım, siyer kaynaklarına. Orada aktif kadınlarla ilgili bir manzara mı çizilmiş yoksa tamamen evinde köşeye çekilmiş kadınlar mı çizilmiş? Şimdi Peygamberimizin döneminde mesela kumaş üretimi diye bir meslek dalı var. Çobanlık var. Ondan sonra yine yani belli malların satımı, ticareti var. Bunların hepsinde çalışan kadın var. Kumaş üreten kadın da görüyoruz. İşte dericilikle Hazreti Zeynep uğraşıyor. Hatta pazara peygamber de işte yardım ediyor. Beraber gidiyorlar, satış yapıyorlar. Hazreti Hatice'nin ticaretle uğraştığını biliyoruz. Çobanlık gibi vazifeleri ki o çobanlık yapınca yani kadın işte koyunları alıp bir yere gidiyor. Yani tek başına onları otlatıyor. Bu tek başına vurgusunu yapıyorum. Bir kısmı yani evin dışına pek çıkmamasını öğütledikleri için bu vurguyu yapıyorum. Diğer taraftan mesela Rufeyde bin Sad İslam tarihinin ilk hemşiresi olarak bazı kaynaklarda aktarılıyor. Yani bir kadınların en uzak olacağı alanlardan bir tanesi mesela savaş meydanları gösterilir. Savaş meydanlarında hemşirelik yapan, doktorluk yapan, Uhud Savaşı'nda olsun, diğer savaşlarda olsun kadınlar aktarılıyor birçok kaynakta.
Ki hocam yani hemşire dediğiniz zamanda da sadece söz olarak muhatap olmuyorlar. Yani bir şekilde dokunacak, müdahale edecek, yani kolunu saracak, elini saracak.
Tabii.
Yani burada hani şey de çok önemli.
Tabii ki.
O mahremiyet çizgisi.
Mesela işte onu diyorum, birçok kimse de şaşırıyor. Yani Buhari'de berber kadın var, erkek saçı tıraş ediyor.
Çok, çok ilginçtir, evet.
Demek ki erkeğin saçına dokunabiliyor yani. Hani bu kadar erkeğin saçı, ay kutsal erkeğe dokunursan beni elektrik çarpar gibi düşünmüyor. Tabii ki zina Kur'an'da haram. Ama yani zina haram. Gidip de saçını kesmesi haram değil veya oturup beraber bir çay içmesi, bir konuda sohbet edip ortak bir proje yapmasaydı biz beraber bir ödev hazırlayalım diye lisede, üniversitede iki bir erkekle bir kadın yan yana oturması haram değil.
Yani
Ama bunu böyle sunanlar var günümüzde.
sanki biz zinaya giden yolları tıkamak yerine toptan hocam bir şey yapmışız. Demişiz ki en azından hiç yapmasınlar gibi bir.
Ya tabii
Ya bu ikisini çok ayırt etmek gerekmiyor mu?
ya her şeyi, bakın her şeyi olumsuz örneğinden düşünürsek insan dünyada hiçbir şey yapamayacağı noktaya gelir. İki tane erkeğin bir arada olmasından, bunlar da yan yana çalışıyorlar, çıkarsa dersiniz.
Ondan sonra mesela insanların hayvanlarla beraberliklerine kendi köpeğini, kedisini seven bir adamla ya bu adam köpeğe karşı olumsuz bir şey mi düşünüyor falan dersiniz. Var çünkü bunların örnekleri. Evet. Sandığımızdan çok yüksek bir oranda ensest ilişki olduğunu görüyoruz. Ne yazık ki. Yani çok korkunç bir şey ama bir gerçek. O zaman yani çocuğunu seven bir anne babadan acaba burada bir ensest mi var diye de düşünebilirsiniz. Yani böyle dünyadaki olumsuz ilişki üzerinden düşünürseniz milletin çocuğunu da mesela anne baba doğurdu mu alacaksın.
Bitmez değil mi hocam?
Alanda bir yerde tutacak, o tutana nasıl güveneceksiniz? Yani her şeyi olumsuz örneği üzerinden düşünmeye kalktığınızda insan hayatta hiçbir şey yapamayacağı bir noktaya gelir. Burada bizim yapmamız gereken şey şu. Kur'an neyi yasaklamış? Elbette ki bir sohbetle sonuçta zinaya gidebilir. Yani iki erkek de gidebilir, olabilir. Yani ama zinaya gitmesi haram. Sohbet haram değil. Yani erkek içinde de kadın da içinde. Yani hiç kimsenin de Allah'ın haram etmediği bir şey ya buradan oraya giderse diye kendince akıl yürütüp yeni bir haram türetmesi mümkün değil. Ama gerçekten bir insan, Müslüman kendisinin bir ortamda harama gideceğinden endişe ediyorsa o ortamdan çekinir, girmez. Harama sevk edecek bir yön varsa mesela beraber arkadaşları var takıldığı, diyelim ki onlar belli bir haramlara giriyorlarsa yani onlardan daha çok uzak durmaya çalışır.
O ortama girmeyebilir ya da orayı terk edebilir.
Evet. Ha, o da yani gidip de orada durması, onların olduğu ortama girmesi haram olduğu anlamına gelmez. Diyelim 5 arkadaş oturdu bir yerde kumar oynuyor, içki içiyorlar. Yani sonuçta sizin oraya girmeniz, orada durmanız diye bir haram yok.
Yok, evet.
Ama oraya girmekte siz bir harama gireceğinizden çekiniyorsanız oradan uzak durun. Yani bu kadar basit. Yani kadınla erkek bir arada olursa şu olumsuzluklar olabilir diye hayali şey kurup da yeni haramlar icat etmek de kimsenin hakkı değil. Çünkü Kur'an'da böyle haramlar icat edilmesi, vay bu adam ne takvadır diyerek övülmüyor.
Evet.
Kur'an'da Allah'ın haram etmediklerinin haram kılınması yeriliyor. Diliniz yalan alışmış olduğu için şu haramdır bu helaldir demeyin. Allah'a karşı yalan söylemiş olursunuz diyor. Allah'a karşı yalan söylemiş olmakla bunlar tehdit ediliyor.
Yani ihtimale binaen yeni haramlar dine ilave yapmayalım. Rabbimiz haramları Kur'an'da belirlemiş.
Tabii.
Zaten hep sizin yönteminiz de odur, değil mi?
Tabii ki.
Yani bir şeyin haram olup olmadığını anlamak istiyorsak Allah'ın kitabı elimizde. Çok şükür.
Tabii Kur'an'ın da yöntemi odur. Çünkü Kur'an kendisinin detaylı olduğunu, her şeyi açıkladığını söylüyor. Bunun da götüreceği sonuç bizi budur. Ha, kadınlarla ilgili söylerken şunu da ekleyeyim. En az kadınların yer alması beklenen alan savaşın bizatihi içinde olmasıdır.
Evet.
Baktığımızda biz ilk dönem kaynaklara işte Ümmü Ümare'nin, ondan sonra Ümmü Süleym'in savaşlara girdikleri, erkeklerin birçoğunu kaçarken ön saflarda oldukları, peygamberimize karşı ataklarda onu korumaya kalktıklarını ilgili aktarımlar var. Yani kadınlar en az yer almaları beklenen savaş alanında savaşmak, orduda yer almak gibi, hani geri hizmetler değil sadece hemşirelik, doktor gibi, bizatihi sahada savaşmak gibi görevlerde de almışlar.
Sahada da yer alıyorlar yani. Evet.
Sonra Hazreti Ayşe'nin yaptıklarını düşünelim. Peygamberimizin vefatından sonra çok tatsız olaylar oldu. Şimdi o tatsız olayları biz çözmeye çalışmayacağız.
Evet.
Allah bilir doğrusu. Ben onları çözmenin dini bir vazife olduğu da kanaatindeyim.
Vazife.
Bir tarihle ilgili bir sorun. Yani İslam tarihçileri veya diğer tarihçiler tartışsın o konuları. Hazreti Osman'ın katilleri bulunmadı bir süre. Hazreti Ali ondan sonra halife olmuştu. Hazreti Ali de onları bulmadı. Hazreti Ayşe Hazreti Ali'yi de bu konuda gevşek davranmakla suçladı. Katilleri bulmakla suçladı. Her neyse burada hepimizin de üzüldüğü tatsız olaylar oldu. Hazreti Ali'nin etrafında Talha Zübeyir gibi çok ünlü sahabilerin olduğu bir topluluk toplandı. Hazreti Ali'nin etrafında toplandı ve bir savaş oldu. Hazreti Ayşe kaybetti, Hazreti Ali kazandı. Kimin haklı olup olmadığı ayrı bir konu. Keşke olmasaydı olay. Ama sonuçta dikkat edin, Peygamberimizin vefatından çok kısa bir süre sonra bir kadın bir orduya komutanlık yapıyor. Bir siyasi liderlik yapıyor.
Ve hepsiyle konuşuyor. Moral motivasyon, organizasyon, teşkilat ve şuna karşı çıkmamışlar.
Tabii.
Ya Ayşe sen bir kadınsın. Resulullah'ın böyle bir sınırlaması vardı. Kusura bakma yani biz kadınlara tabi olamayız.
Tabii.
Kadından bir yönetici ya da bir lider veya bir komutan olmaz deyip terk etmiyorlar.
Elbette ki Talha Zübeyir gibi ünlü sahabiler ona uyuyor. Ha şimdi burada Hazreti Ayşe'yi eleştirenler, Hazreti Ali'yi haklı bulanlar, Hazreti Ali şuradan haklı, sen şuradan haksızsın diyerek karşı çıkıyorlar. Sen kadınsın, bu iş sana düşmez demiyorlar. Eğer ki Peygamberimizin böyle bir uygulaması olsaydı ona tanıklık eden ilk dönem topluluk, ya böyle şey mi olur, sana mı kaldı bu iş gibi bir tepkiyle karşı çıkarlardı. Gördüğümüzde tepki bu şekilde değil. Kısacası demek istediğim şey şuydu. Yani orduya liderlikten, orduda yer almadan, işte demin saydığım meslek dallarına kadar birçok alanda kadın aktif olarak Peygamberimizin döneminde ve onun hemen sonrasında vardı. Zamanla kadınlar evlere kapandı. Kadının mescitte olmasından ilgisi evinde olması, evinde bile namaz kılarken bir ücra odada kılması, camlardan hatta çok sokağa bakmaması şeklinde kadınları böyle bir ruh hastasına çevirecek şeyler savunun.
Maalesef.
Dikkat edin, kadını eve kapıyorsunuz, dış hayatta aktif görevlerden alıyorsunuz. Evin içinde de camdan dışarı bakarsa neme lazım, ne sorunlar çıkar diye adeta böyle şizofrenik şekilde en ufacık bir şeyde burada cinsel bir soru çıkar, o ona bunu yapar, bu bunu yapar şeklinde yaklaşıyorsunuz. İnsanların bütün hayatını mahvediyorsunuz.
Hocam kadını toplumun içerisine çekmeden Daha şefkatli, daha merhametli olabileceğimizi düşünmüyorum. Kadınların merhametine, şefkatine, o pratik zekasına gerçekten ihtiyacımız var. Yani bir toplum...
Tabii bir de şu var, yani diyelim ki yani kadınlar topluma bir şey katacak olsun, katmayacak olsun ayrı bir mesele.
Hı hı.
Ben tabii ki katacaklarını düşünüyorum ama yani Allah'ın haram etmediği bir şey sen kimsin de haram ediyorsun diye başta sormak lazım. Yani bunun yararından önce.
Sanki dinde bir ortakmış değil mi?
Ha, toplamda olmazsa da bir eksiklik olur ama asıl temel şu, sen kimsin kardeşim haram kılıyorsun?
Evet.
Allah insanların özgür iradeleriyle toplumun içine katıldıklarında işte zina yapmamalarını, haram kılmamalarını istiyor. Yani özgür iradesiyle katılacak, erkekle kadınla yan yana olacak, öyle ilişkisi olacak, toplumda olacak. Allah haram kıldı diye yapmayacak. Ha sen aldın birini mahzene tıkıyorsun. Bunu ben mahzene tıkamazsam işte zina yapar, yok içki içer, şey ne oldu? Mahzende hayatı boyunca yaşadı, içki içmedi, zina yapmadı, öldü. Yani Allah böyle bir şey istese yani buna benzer bir emir emreder yani.
Kaldı ki hocam o yine onun hayatı değil mi?
Tabii.
Yani diyelim ki yani onun şüphelendiği şeyleri yaptı. Yani ne bileyim işte içkidir veya kumardır yaptı. O onun kendi bağlayacağı bir şey. Yani Allah'a karşı kendi hesabını kendisi verecek.
Tabii ki. Yani biz kadınları haydi ya.
Hocam bir vaktimizin daha sonuna geldik maalesef. Evet.
Allah Allah.
Zaman çok hızlı akıyor. Konular da çok güzel, tam böyle dokundurmalı konular ama inşallah bir sonraki programda yine kadın konusuyla kaldığımız yerden devam ederiz hocam.
Önümüzdeki günde yine kadın konusundan devam edelim çünkü önemli bir konu.
Efendim bir sonraki programda görüşmek üzere diyoruz. Selametle kalın, hoşça kalın.